Arkadaşlar videoya başlamadan like unutmayın. Eğer videoya dört yüz like gelirse Tel Ali'nin devamı gelecek. O zaman başlayalım.
Aradığımız gizli kelime ünlü bir kişi.
On harfli. Mutluluklara bilgi anlamına gelen Kutak Bilik adlı eserin yazarı.
Maalesef değil. Bu sessiz harf bu ipucunun ortasında. Doğru.
Hmm.
Bu sesli harf bu ipucunun ortasında.
Arkadaşlar bu arada dondurma yiyorum.
Maalesef değil. Bu sesli harf bu kelimenin ortalarında. Doğru. Bu sessiz harf bu ipucunun başında. Doğru. Bu sesli harf bu ipucunun ortasında.
Bu ne ki şimdi?
Doğru. Bu sessiz harf bu ipucunun başında. Doğru. Bu sessiz harf bu ipucunun ortasında.
Arkadaşlar keşke T R T Çocuk'ta Minecraft filmi olsaydı.
Doğru. Bu sesli harf bu ipucunun ortasında.
Steven'larda savaş şarkısını dinlerdim en azından.
Doğru.
Sol anahtarı.
Bu sessiz harf bu ipucunun başında.
Ne, böbrek mi?
Maalesef değil. Bu sessiz harf bu kelimenin başlarında.
Ciğer mi? He.
Maalesef değil.
Anlamalıydım.
Bu sesli harf bu ipucunun ortasında.
Böbrek sanmıştım ben bunu.
Doğru. Bu sessiz harf
Hı.
maalesef değil. Maalesef değil.
Yusuf Acip mi?
Yaşasın. Çok başarılısın.
Ne?
Aradığımız gizli kelime eski bir çocuk oyunu.
Arkadaşlar ben bu oyunda bir ustayım.
Maalesef değil. Bu sessiz harf bu ipucunun ortasında. Maalesef değil. Bu sessiz harf bu kelimenin ortalarında. Doğru. Bu sesli harf bu ipucunun sonunda.
Sonunda.
Doğru.
Gemi.
Bu sessiz harf bu ipucunun ortasında.
Şu şeyimi bir açayım.
Teknoloji firması yeni yazılım tasarımında sıvı cam adını verdiği ilginç bir fikir.
Arkadaşlar bu arada e, Tel Ali oyunu biraz iyi ama babam babam tabletimi yirmi dört Temmuz iki bin yirmi üçte aldı.
Maalesef değil. Bu sessiz harf bu kelimenin ortalarında. Doğru. Bu sessiz harf bu ipucunun başında. Maalesef değil. Bu sessiz harf bu kelimenin başlarında. Doğru.
Dalgıç lan bu.
Bu sesli harf bu ipucunun sonunda.
Tezgah lan bu. Hı?
Doğru. Bu sessiz harf bu ipucunun sonunda. Doğru.
Çadır bu.
Bu sessiz harf bu ipucunun başında.
Bardak ve B harfiyle başlar.
Doğru. Bu sesli harf bu ipucunun ortasında.
Hı. En az dört kişiyle oynanan eğilen kişinin üzerinden alınan eski bir oyun.
Doğru.
Bir çocuk oyunu sanki.
Bu sessiz harf bu ipucunun ortasında. Doğru.
Birdir bir mi?
Yaşasın. Çok başarılısın.
Anlamalıydım.
Aradığımız gizli kelime tarihi bir mekan.
Bu oyunda bir ustayım ha.
Maalesef değil. Bu sessiz harf bu ipucunun başında. Doğru. Bu sesli harf bu ipucunun ortasında. Bu sesli harf bu ipucunun ortasında.
E bu bir düğme gibi bir şey. Esin gel, sence bu ne? Bir kamera. Bak buna biraz yakın olman lazım, bir gel. Arkadaşlar bu da kardeşim, ismi Esin. Konuşmayı da öğrendi bu arada.
Ana gitti kotamın sonu güzel.
Kardeşimi duydunuz mu?
Kadı büyüdüm mü de?
Doğru.
Ve tabii ben kardeşimin abisiyim.
Ah, ah, bu da oğlumdum.
Bu sessiz harf bu ipucunun ortasında.
Bu bir uçak.
Ne yak?
Maalesef değil.
Uçak gibi bir şey.
Bu sessiz harf bu kelimenin ortalarında.
Lan. Planör.
Doğru.
Bu sessiz harf bu ipucunun başında.
Bu arada kardeşime de kardeşim
Maalesef değil. Bu sessiz harf bu kelimenin başlarında.
kardeşim bazen ee, halamın çocuklarının izlediklerini izliyor. Yani aynılarını.
Doğru. Bu sesli harf bu ipucunun ortasında. Doğru.
Bardak ama beşinci harf.
Bu sessiz harf bu ipucunun sonunda.
Gramofon lan bu. O yüzden ne?
Doğru. Bu sesli harf bu ip... Doğru.
Gülhan Gülhane Parkı mı?
Yaşasın. Çok başarılısın. Aradığımız gizli kelime eski bir meslek.
Arkadaşlar ben bu oyunda bir ustayım bu arada. Kardeşimle birlikte dondurma yiyoruz bu arada.
Kapı diyeceğim.
Maalesef değil. Bu sessiz harf bu ipucunun ortasında. Doğru. Bu sesli harf bu ipucunun ortasında.
Palyaçoya benziyor.
Maalesef değil. Bu sesli harf bu kelimenin ortalarında.
Hokkabaz mı?
Doğru. Bu sessiz harf bu ipucunun başında.
İyi de bu şemsiye.
Doğru. Bu sesli harf bu ipucunun ortasında. Doğru.
Gökkuşağı.
Bu sessiz harf bu ipucunun ortasında. Bu sessiz harf bu ipucunun ortasında.
İyi de bu bir domates. Hmm.
Hı.
Biraz daha düşünmen gerekli.
Nerede bileceğim ben?
Hmm. M.
Doğru. Bu sessiz harf bu ipucunun ortasında.
Be.
Bir kuşun hayvanının kanı fayton gibi araçlara koşulmasını sağlayan kayıştık. Bunu yapan kişi.
Maalesef değil.
Hmm.
Bu sessiz harf bu kelimenin ortalarında.
Ortalarında derken mancınıkla.
Doğru. Bu sesli harf bu ipucunun ortasında.
Hmm.
Dişimi ne hale getirdim görmelisiniz. Bak şuradaki dişim metaldir. Onu hmm, onu beş Haziran iki bin yirmi dörtte yaptırdım.
Doğru.
Koşumcu.
Yaşasın. Çok başarılısın.
Bu oyunda bir ustayım bu arada.
Aradığımız gizli kelime ünlü bir kişi.
Trigonometri ve yeni değerler ekleyen yaşadığı yüzyılın en büyük matematikçisi, astronom ve kaşif.
Hmm. Ne ya?
O kareye bastığında bir şey olmuyor.
Maalesef değil. Bu sessiz harf bu ipucunun başında.
Onu parmağınla yakala.
Doğru. Bu sesli harf bu ipucunun ortasında.
Ne mama ne
Bu ne? Hatta bir cevap vereyim mi? Fil bu.
Doğru.
İyi.
Bu sessiz harf bu ipucunun ortasında.
Aslında onlar magnum değil. Dondurma paketinin ismi Nestor. Gar. Öde bu kabına benziyor. Ne?
Doğru. Bu sesli harf bu ipucunun ortasında.
Darbuka lan bu.
Bu doğru.
Bu.
Bu sessiz harf bu ipucunun ortasında. Maalesef değil. Bu sessiz harf bu kelimenin ortalarında.
Çanta. Ortalarında.
Doğru. Bu sesli harf bu ipucunun ortasında. Doğru.
Biruni. Anladım galiba.
Yaşasın. Çok başarılısın.
Arkadaşlar hmm. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik ve bay bay.